Bugün sizlerle birlikte bal kabaklı ekmek yapıyoruz arkadaşlar. Bal kabağı şeklinde ve normal şekilde. Bakalım bu güzel ekmekleri nasıl yapmışız. Hep birlikte izleyelim. Altı üstü çok güzel kızardı arkadaşlar. Alt kısmı da böyle çok güzel kızardı. Diğeri de böyle. Çok güzel. Sizler de böyle güzel ekmekler yapabilirsiniz. Bu tarife göre yaparsanız emin olun çok beğeneceksiniz. Şöyle kabağın sapını da arkadaşlar buraya koyacağız. Aynı bir kabak gibi olacak. Şöyle koyalım. Aralıktan sapını çıkaralım. Bu şekilde tam bir kabak gibi olacak. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bal kabaklı ekşi mayalı ekmek yapacağız. Gerekli olan malzemelerim haşlanmış bal kabağı, akşamdan tuttuğum maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı su ve aldığı kadar un. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Kabakları soydum. Şöyle küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Doğradığımız kabakları bir tencerenin içine alıp üzerine çıkana kadar şöyle su döküyoruz. Tamamen kabaklarımız yumuşayana kadar pişireceğiz. Suyunu çekti. Şöyle şu hale geldi. Yoğurma kabına alıp güzelce ezip püre haline getirelim. Biraz soğusun. İçine ununu ilave edeceğiz. Kabaklar soğudu arkadaşlar. Şöyle ellediğiniz zaman elinizi yakmayan bir ılıklığa geldi. İçine bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyoruz. Akşamdan hazırladığım mayayı dökeceğim. Çok güzel kokmuş. Şöyle yan tarafına döküyorum. Bir bardak suyla şişemizi çalkalayıp onu da içine dökeceğiz. Güzelce karıştıralım. Burada altı su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Dediğim gibi bu değişkenlik gösterir. Siz kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Patatesli oluyorsa kabaklı da olur. Kabağı çok tüketmeliyiz arkadaşlar. Bizler severiz.
Denemenizi tavsiye ederim. Sizler de deneyin. Beni ilk defa bu videoyla görüyorsanız, daha önceden kanalıma denk gelmemişseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bütün unumuzu döktük arkadaşlar. Ben her zaman yaptığım için bu un bu kabak miktarına tam geliyor arkadaşlar. Siz eğer az ya da çok gelirse un ekleyebilirsiniz. Şimdiden sonra elle yoğuracağız. Şöyle şu kıvamda bir hamur oldu arkadaşlar. Kabak olduğu için salıyor. Daha fazla yumuşak yapmayın. Bu kıvam iyidir. Üzerini nemli bir sofra beziyle sarıp dinlendirelim. Güzel kabarana kadar bekleyelim. altı saatte hamurum güzelce kabardı arkadaşlar. Eğer hazır maya ile yaparsanız daha da çabuk kabaracaktır. Rengiyle, lezzetiyle ve sağlıklı vitaminleriyle güzel bir ekmek olacak. Bunu da maya olarak ayırıyorum her zamanki gibi. İkiye bölüp iki ekmek yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Yağladığımız tepsinin içine koyuyoruz. Diğer ekmeğimizi de bir kabak şeklini vereceğim arkadaşlar. Şöyle orta kısmına kabağın çekirdeklerini ayırmıştım ben. Tam bir kabak olsun. İnce bir hamur koyalım içine. Tamam. Bu şekilde bir kabak şekli vereceğiz. Bal kabağı şeklini vereceğiz. İçi dışı kabak. Şöyle bir ipim var. Çok katlı hazırladım onu ben. İple de şekil verelim.
Hep aynı yerden gelecek şekilde ayarlayalım. Kabak dilimi olsun. Biraz şekilli yapalım ekmeğimizi bugün. Bu kadar dilim yeterli. Fazlalıklarını keselim. Bundan da başka zaman yaparım. Ve içi yağlı kağıt kaplı olan tepsimizin içine koyacağız ekmeğimizi. Bu şekilde kabarmasını bekleyeceğiz. Mayamızı toparlayalım. Maya yeterli oluyor arkadaşlar. Bunu çoğaltıyoruz iki defa. Kapaklı bir kutuya koyup buzdolabına alacağım. Sofra bezi örtüp kabarmaya bırakacağız. dört saat geçti arkadaşlar. Ekmeklerim kabardı. Geliyoruz arkadaşlar. Benim fırınım tek tek pişirecek. Önce bunu, sonra bunu pişireceğim. Ekmeğim pişti. Şimdi bunu da fırına götürüyoruz arkadaşlar. Çok güzel pişti maşallah. Üzerine biraz su serpip beziyle sarıyoruz. Çok güzel pişti. Biraz soğusun. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kabak şeklindeki diğer ekmeğim de pişti. Bakın çok güzel oldu. Sapı yanmasın diye buraya folyo koymuştum bir tane. Bunu da şöyle biraz ıslatalım. Ve sofra beziyle saralım. Şöyle iç kısmını keselim arkadaşlar. İç kısmını da görmenizi istiyorum. Sapını da alalım. Biraz daha soğusaydı daha da iyi olacaktı. İç kısmı da böyle bakın, çekirdekleri de var kabağımızın. Çok güzel. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.